Sıralı ikili de herhangi iki elemanı sıra gözeterek yazıyoruz. Birinci bileşen, ikinci bileşen. Yine aynı şekilde birinci bileşen, ikinci bileşen. Birinci bileşen şuradaki birinci bileşene, ikinci bileşen buradaki ikinci bileşene eşit olur. A eşittir C, B eşittir D şeklinde ifade ediliyor. Soru üstünde bunu daha iyi görebiliriz. Birinci bileşenimiz x artı y. Şöyle isterseniz işaretleyelim. Bakın x artı y yediye eşit. Aynı şekilde ikinci bileşenimiz ikinci bileşene, virgülden sonrasını alıyorsunuz. Bunu unutmayalım. Y'miz kaç? Y eşittir altı. Y'miz altı. O zaman y yerine yazdığımız zaman biz buradan x'i de ne olur? Ee, x'i de bulmuş oluruz. Şöyle diyelim. altı x artı yedi eşittir yedi. altı öbür tarafa eksi olarak geçer. X bu durumda kaç kalır? X eşittir bir. Ya da şöyle düşünün. E, altımız var. yedi eşit olması gerekiyor. X'e kaç kalır? bir kalır. X'in buradan da bir olduğunu görüyorsunuz. İkinci bileşenimiz altı. Y eşittir altı. altı yerine koyduğumuz zaman X'i de ne yapıyoruz? Buluyoruz. Bize sorulan x çarpı y'dir. X'imiz bir, y'miz altı, x'inin çarpımı altı. Aynı şekilde ara vermeden devam ediyoruz. X artı y on iki eşit olur. Birinci bileşen birinci bileşene. X eksi y'miz kaç olur? X eksi y, bakın ikinci bileşen ikinci bileşene şu şekilde gösteriyoruz. X eksi y eşittir sekiz. X artı y on iki, X eksi y sekiz. İki tane denklem çıktı karşımıza. İki bilinmeyenli. Bunları çözerken biliyorsunuz ya taraf tarafa toplarsınız, çarparsınız, bölersiniz. Denklem bu şekilde çözülür. Biz taraf tarafa toplayalım. Şunlar birbirini götürür. Bakın y'ler artı eksi topladığınız zaman birbirini ne yapar? Götürür. Burası sıfır olur. iki x eşittir on iki sekiz daha yirmi. Çarpmanın tersi bölme veya iki tarafta bilinmeyen yandaki sayıya bölüyoruz. iki x eşittir yirmi. İki tarafı da ikiye bölüyorum. ikiye bölüyorum. X eşittir on çıkar. X'i bulduk. Herhangi bir denklemde yerine koyduğumuz zaman y'yi de bulabiliriz. Şu denklemi yazalım. İlk denklemi x artı y, x artı y eşittir on iki. X'i on bulduk. Artı y eşittir on iki. Ee, bakın on iki olması için y'nin kaç olması gerekiyor? iki olması gerekiyor. Buradan görebilirsiniz. Onun dışında şunu eksi olarak öbür tarafa atabilirsiniz. on iki eksi ondan y eşittir iki. Bize sorulan x ve y idi. X'imiz on, y'miz iki. X artı bir. Ee, burada bize sorulan şu şekilde. Yine birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen ikinci bileşene eşit. Ee, şöyle gösterelim. X artı y demeyelim. Şunu silelim. Şu, şu şekilde. X artı bir eşittir on dört. E, bu durumda x'imiz kaç çıkar? X eşittir. Bakın bu tarafa eksi olarak aldığınız zaman x eşittir on üç. İkinci bileşen ikinci bileşene eşittir demiştik. Kalemi değiştirelim. Şu şekilde gösterelim onu da. İkinci bileşenimiz ikinci bileşene eşit. iki üzeri y eksi bir eşittir otuz ikiye. otuz ikiye. E, bunun tabanını iki olarak yazmak zorundayız. E, çünkü tabanlar eşit olursa üstler de eşit olur. otuz iki iki üzeri kaçtır? iki üzeri beş dediğinizi duyuyorum. iki üzeri beş. E, bunu nasıl yaptık? Göremiyorsak bölerek gidiyoruz. Bakın otuz iki şöyle yazalım. ikiye böl on altı, ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş olduğunu görüyorsunuz. otuz iki neymiş? iki üzeri beşmiş. Bakın tabanlar eşitse üstler ne olur? Eşit olur. Şu şekilde tekrar yazalım.
iki üzeri y eksi bir eşittir iki üzeri beş. Tabanlar eşit. Üstler bu durumda eşit olur. Y eksi bir eşittir beş. Artı olarak geçiriyorum. Y eşittir altı. Bize de sorulan x çarpı y idi. X'i kaç bulmuştuk? X'i on üç bulmuştuk. Bu buraya eksi olarak geçmişti. X'imiz on üç. Y'miz altı. O da kaç eder? altmış, on sekiz, yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Tekrar toparlayacak olursak birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen ikinci bileşene eşit. E, x artı bir eşittir on dört diyoruz. Eksi olarak geçer. X'imiz on üç. E, aynı şekilde ikinci bileşen iki üzeri y eksi bir otuz ikiye eşit. E, otuz iki iki üzeri beştir. E, tabanlar eşitse üstler eşit olur. E, bir buraya artı olarak geçer. Y'miz ne eder? altı eder. X çarpı y'yi sormuş. altmış, on sekiz, yetmiş sekiz. Kartezyen çarpımına geçiyoruz. E, bakın ilk elemanı birinci bileşenden, ikinci elemanı ikinci bileşenden alıyoruz. Bunu soruda daha iyi gözlemleyebiliriz. X A'nın elemanı olacak, Y B'nin elemanı olacak. E bakın A kümemiz şu. X A'nın elemanı, Y B'nin elemanı. E, A çarpı B'yi yazalım. A çarpı B kartezyen çarpımı. İlk elemanı birinciden alıyoruz. Birinci kümeden. Bakın bir, bire A. E, yine bire B. ikiye geçtim. ikiye A, ikiye B, üçe A, üçe B. Çok kolay olduğunu görüyoruz. Kümemiz bu şekilde. E, bakın iki ile şunun kaç elemanı var? iki elemanı. Şunun kaç elemanı var? E, bunun üç elemanı, bunun iki elemanı. bir, iki, üç, bir, iki. Yani A çarpı B şöyle S A eleman sayısı çarpı S B o da eşittir iki çarpı üçten iki çarpı üçten altı çıkar. E şunu görüyorsunuz. İkisini çarptığınız zaman eleman sayısını buluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı elemanlı olduğunu görüyorsunuz. E, bir de grafiği istenmiş bizden. E, A'mız x ekseni oluyor. B'miz y ekseni. E, ilk olarak A'yı yazıyoruz her zaman. A'mız kaç? bir, iki, üç. B'miz kaç?
A, B. E, birden isterseniz paralel çizgi çekerek de bunları birleştirebilirsiniz. Ama ilk olduğu için göstererek yapalım. Şöyle diyelim. Birden A'ya. Bakın birden A'ya. Sonra birden B'ye. Hepsine gidiyor. ikiden A'ya. Şu bölge. ikiden B'ye. Şurası. üçten A'ya. Bakın üçten A'ya gitti. üçten bir de B'ye gider. E, şu şekilde. Şurayı gösterdiğimiz zaman şu kesiştikleri yer A çarpı B. A çarpı B. A kartezyen çarpı B diye ifade edilir. Kartezyen çarpımıyla da ilgili bilmemiz gerekenler bu şekilde. Aynı tarz soruyla devam ediyorum. Ee, yine kümemizi yazalım. bire A dediğinizi duyuyorum. Bu sefer B çarpı A'yı sormuş. Aslında aynı soru. Ama B çarpı A, bir de onu gözlemleyelim. O zaman B'den başlayacağız. A çarpı B. Bakın A çarpı B eşit değildir B çarpı A. E, bu özelliği de unutmuyoruz. B'den başlıyoruz. B çarpı A diyorum. A'dan bire, A'dan ikiye, A'dan üçe, B'den bire, B'den ikiye, sonrasında buraya yazalım. B'den üçe. B çarpı A'nın A çarpı B eşit olmadığını görüyoruz. Sıranın önemi var. Şunu tekrar bu sefer paralel çizerek yapalım isterseniz. Paralel çizgilerimizi çekelim. Şu şekilde. Şu şekilde paralel çizgiler çekiyoruz. Yine aynı yukarı doğru. A, B. Şurası A, şurası B. Şu şekilde. Ee, A'dan bakın A'dan bire demiştik. A'dan bire. Yani şurayı kestikleri yerleri işaretliyoruz. Yine A'dan ikiye bakın A'dan ikiye, B'den ikiye, yine B'den üçe. Ee, bakın bu sefer B çarpı A şu şekilde çıktı. Az önce daha geniş çıkmıştı. Şimdi daha dar.
Burası da bize neyi ifade eder? B çarpı A'yı. Sıranın önemi olduğunu unutmuyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. A, B elemanlarını dışarıda bırakmayan dikdörtgenin alanı en az kaçtır? E, A, B yine aynı şekilde bakın. Bu sefer artık yazmama gerek yok. E, direkt bir, iki, üç, dört. Pratik olarak yazabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört A kümemiz bir, iki, üç, dört, B bir, iki, üç. E, bunu yazdık. Şimdi birleştiriyoruz. İlk olarak birden kaça bakın. birden bire, birden ikiye, birden üçe bu şekilde gittiğini görüyorsunuz. birden bire. Şurası birden ikiye, birden üçe. Noktaları işaretleyin. ikiden, ikiden bire, ikiden ikiye, ikiden üçe. Aynı şekilde üçten bire, üçten ikiye, üçten üçe. Aynı şekilde dörtten bire, dörtten ikiye, dörtten üçe. E, yazmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi e, direkt dikdörtgeni bulduk. Dikdörtgenimizi, dikdörtgenimizi şöyle işaretleyelim. Bakın şu şekilde. Dikdörtgenimizi bir kalem, farklı bir kalem kullanarak şöyle alabilecek miyiz? Şuranın dikdörtgen olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. E, kaç birim burası? Bakın bir, iki birim. iki birim burası. iki birim. Şurası kaç birim? bir, iki, üç birim. üç birim de burası. E, alan neydi? A çarpı B'ydi. Yani şu, şu uzun kenarla kısa kenarın nesiydi? Çarpımıydı. Alan, alan ne olur? Bütün noktaları kaplayan alan iki çarpı üçten altı olur.